Yok gibi. Şimdi şurası Aşil. Burada var mı? Yok. Ama asıl şurada var.
Ha, orada var.
Tam Aşil kalkaneus iyileşme alanı.
Var.
Burada var değil mi?
Var.
Şimdi şu malleol, malleol, ha. İyileşme devam ediyor ama daha tamamlanmamış.
Ha.
Hani o şeyin e, neydi? Eskimenin yavaşlattığı bir şey bu. Yine aynı zedeye bağlı.
Aha.
E, ondan sonra iyileşme devam ediyor. Ama burada sinirlerin altında ciddi bir sıkışmamız var.
Aha.
E, bu ağrıyı ve çevresindeki ödemi tedavi etmemiz gerekecek.